Merhaba, ben Duygu Çevik. Bugün kanalda nohutlu bamya yemeği hazırlayacağız. Biliyorum bamya hepinizin en favori sebzesi değil ama nedense ki nerede sevilmeyen bir sebze var, ben ona bayılırım. Bamya benim en sevdiğim sebzelerden bir tanesi ve bugün ne yaptık? Organik organik kendi yetiştirdiğimiz bahçeden topladık bamyaları, en tazesinden nohutlu bamya yemeği hazırladık. Bamyaları bahçeden topladık. Bir kısmını direkt böyle kullanacağız, kesmeden. Zaten kendileri ufak olduğu için. Çok büyük olanlar vardı. Onları bu şekilde doğradık. Biliyorsunuz pişerken bamya biraz böyle yapış yapış bir sıvı bırakıyor içinden ama biz dikkatli pişireceğiz. O yüzden de böyle bir şey başımıza gelmeyecek. Belki düşünebilirsiniz siz, hani kestiniz ama piştiği zaman böyle yapış yapış olacak yemek diye. Ama dikkatli pişirdiğiniz zaman öyle bir sıkıntı olmuyor. Orta boy bir soğanı küp küp doğrayarak başlayalım. iki yemek kaşığı zeytinyağını tencereye alıyorum. Küp küp doğradığım soğanları da tencereye aldıktan sonra rengi dönene kadar kavuracağım. Sebze yemekleri için buzlukta iri doğranmış şekilde muhafaza ettiğim kapya biberlerden biraz çıkardım. Özellikle yeşil sebze yemeklerine çok güzel bir tat veriyor. Dilerseniz taze halini de kullanabilirsiniz ya da dilerseniz tarife hiç dahil etmeyebilirsiniz. Kuru soğanın ve kapya biberin yeterince kavrulduğunu düşünüyorum ve yarım yemek kaşığı kadar biber salçası, yarım yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum üzerine. Salçayı iyice karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı kadar küp doğranmış domates ekliyorum karışıma. Domateslerin biraz kendini bırakmasını bekleyeceğim. Tencerenin ağzını kapattım. iki dakika kadar sonra bamyaları ekleyeceğim üzerine. Video girişinde demiştik ya dikkatli pişireceğiz diye. Bamya hızlı pişen bir sebze. Kontrollü bir şekilde kısık ateşte yirmi dakika gibi bir sürede pişecek. Diri bir şekilde pişmesi gerekiyor. Çok pişerse yapış yapış oluyor. Birçok insan da bu yüzden yemiyor zaten bamyayı. Bamyaları karıştırdıktan sonra üzerine yarım kase kadar pişmiş nohut, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar da kimyon ekliyorum. Tuzunu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığından az da tuz ekliyorum. Bamya ile aynı hizaya gelecek şekilde sıcak su ekleyeceğim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Bir çatal batırıp pişip pişmediğini kontrol ettim. Gayet diri bir şekilde pişmiş. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmiş. Eğer sulu seven varsa bamyayı birazcık daha fazla su kullanabilir. Ben susuz sevdiğim için bu şekilde pişirmeyi tercih ediyorum.
Aa, ne güzel bir ışık kondu burama, burama. Böyle yukarıda şey var. Ne diyorlar buna?
Asma.
Böyle bir asma, evet. E, asma var burada. E, annem gelin duvağı denilen, belki videolarda bahsetmişizdir. Böyle bir e, ağaçlı bir çiçeği bu asmanın üzerine tamamen ne yaptı? Yaydı. Onun da böyle sarmaşık işte kolları var filan, hızlı bir şekilde yayılan bir bitki. Onun arasından böyle ışık geliyor, böyle üstümüze konuyor. Çok tatlı bir görüntü oluşturuyor. Ben sevdim en azından. Neyse. <laughs> Bugün kanalda benim en sevdiğim sebzelerden bir tanesinden bir tarif hazırladık. Nohutlu bamya yemeği. Eğer bamya severseniz ya da böyle bamya çok sağlıklı yemiyorsanız da hayatınıza katmak isterseniz kanaldaki bamyalı tariflerden faydalanabilirsiniz. Çünkü bu tarif ilk bamyalı tarif kanaldaki ama son olmayacak. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde başka bir bamya tarifi atacağım ki kanala, o da şahane. İkisinin tadı birbirinden çok farklı. Dolayısıyla hem bamya severler, farklı tarif isteyenler için, hem de bamya sevmeyenler ve hayatına katmak isteyenler için güzel alternatifler olacak diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanaldan çıkmadan önce abone olabilir ve videolardan ilk siz haberdar olmak için de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hoşça kalın.